Evet arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi gece de ekiyorum, saat dokuz. Ben Tarık Satar. Ekime tam gaz devam ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi durmak yok. Yola devam diyorum. Şöyle kendimi de göstereyim sizlere arkadaşlar. Çalışmalara tam gaz devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yapıyoruz bu işi var. Şöyle bakın. Toz duman devam ediyor arkadaşlar ekim. iki saat sürer burası. Gece on bir olur arkadaşlar bitmesi. Belki geçebilir, bilmiyorum. Newholland'la ekiyorum yetmiş beşlik. Gördüğünüz gibi yola devam, çalışmalara devam, durmak yok. Gördüğünüz gibi ben Tarık Satar, ekime devam. Yapıyoruz bunu. Görüşmek üzere arkadaşlar.